Pis pis pis. Uykucu seni. Üzüm. Üzümcük. Ne oldu? Güneşlendin, güneşlendin, uyudun, kalktın. Değil mi? Pıçı pıçı pıçı. Pis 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 pis. Uykucu seni. Uyudun uyudun kalktın. Değil mi? Üzüm. Pis pis pis. Gel. Gel. Burada da bir tane turuncu kedimiz varmış. Pis pis pis. Üzüm. Ne yapıyorsun? Kime bakıyorsun? Şşt. Kime bak? Kime bak? Poz ver bakalım. Poz ver, poz. Çok yaşa. Hasta mı oldun? Oh, gerneş gerneş. Oh. Piti piti pis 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 pis. Üzümcük. Piti piti pis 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 pis. Piti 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 piti. Kiçi kiçi. Piçi piçi piçi. Üzüm üzüm üzüm. Oldu üzüm. Ne yapıyorsun bakalım? Maşallah. Pis pis pis. Bak bakalım üzüm üzüm. Bak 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 bak. Üzümcük. Pis pis pis. Tırmalama, tırmalama, tırmalama.